Evet, günlerden gezme. Hatunla kozalak topluyoruz. Al aşkım, iki tane topladım. Çok yardım ediyorum sana değil mi? Neyse biraz toplayalım. Ondan sonra çekeriz gene. Bahar gelsin dışarılara çıkalım gayrı. Papatyanın güzelliklerine bak. Tamam bas.
Susar mısın?
Bastın mı? Ben geldim. <laughs> Hadi toplayalım hadi.
Tamam topla.
Aşkım sen çekiyorum ayağına, her şeyi, her şeyi bana yaptırıyorsun ya.
Derken
Çuvalı ben doldurdum ya.
güneş batacak, az kaldı.
Aşkım sen hayırdır? Manyak.
Aşkım niye öyle konuşuyorsun?
Tamam mı, çektim mi? Durdurdun mu? Aha, aha tavşan.
Gitti gitti.
<laughs> Buralarda yuvası mı vardı acaba?
Herhalde var.
<laughs> Nasıl zıpladı gitti lan o?
Bir kere yanımdan kaçtı, korktum.
Aşkım şurada kocamanları var ya, şunları alsana.
Oğlum baksana bunları da. Oraya bir daha gelelim aşkım.
Ulan bizi sağlı sollu kozalak arıyoruz ya.
Uy bırak bunu, yeter bunlar.
Tamam.
Şunları alalım.
Hadi.
Elimi güzel.
Kozalak yeter. Piknik yapalım biraz da. Hadi toplayacaksın, topla şunları da.
Al aşkım sen bana.
Aşkım ben çekim yapıyorum şu anda. Aha kozalak. Aha bu da kozalak. Aha bu da hatun. Tamam mıyız?
Tamam yeter aşkım.
Hadi ya. <laughs> Topla topla bitmiyor anasını satayım.
Duvarda seneye olacak. Sen
Hmm. Tamam mıyız?
geldi işte.
Sen de kovan al hadi. Aşkım tamam gari yeter. Hadi.
Aşkım bunlar reçel yapıyorlarmış biliyor musun?
Ne bileyim aşkım ben. Mutfak işlerinden sen anlıyorsun. Aşkım yeter.
Tamam yürü hadi.
Hadi ya.
Ben evin yanında çuval falan var mı?
Aşkım bir dahaki sefere iki çuvala geliriz. Aha tam burada evin olacak. Aşkım şunu bırakıp geliyorum. Söyleyemedim de. Arkadaş kaybolacağım bak şimdi papatyanın içinde. Bak ya. Aman. Gereksiz numara. Oğlum bak kaybolsun bir de seninle uğraşmayalım.
Ya bir de şuraya bakalım.
Millet deniz kenarında manzara arıyor. Bak manzaranın güzelliğine bak.
Yeni dünya.
Hiç var ya deniz kenarında bir ev hevesim olmadı. Lan şöyle yeşillik varken ne işim var benim denizde? Arabanın atladığımı deniz ayağının altında zaten.
He he.
He he mi?
Oha şuraya bak. Açın. Kozalak dolu altında.
Tamam işte or.
Aşkım şurada içebilirsin bak çayı.
Aşkım burası soğuk. Şu oraya güneş oturalım.
İyi hadi.
Tamam mıyız? Hadi gidelim, hadi gel. Haydi. Hadi sonra bir daha geliriz gezmeye hadi. Hadi bak biraz sonra Melike arayacak hadi. Hava güneş de bir de rüzgar olmasa. Oldu canım. Böyle cilve mi olur anasını satayım. Bak kovayı da orada unutmuş. Tavşan kardeş kusura bakma. Rahatsız ettik seni de. İzinsiz mekanına geldik kusura bakma. Hakkını helal et.
Hadi aşkım. Şurada içeceğiz mi?
Tamam şuraya bak. Şuraya bir yere oturalım ya. Güneşin gördüğü yere.
Şuraya oturalım.
Güneş görüyor mu orası? Hadi bak güneş batmadan oturalım.
Tamam erken
Tamam pikniğimizi yapalım gidelim.
Hadi birer bardak çay. Gel.
Şuraya şuraya.
Dursana. Bakalım Kerim Bey neler getirmiş.
Allah ne verdiyse vallahi. Şöyle güneşe yayalım ya.
Hayır aşkım şu tam çimenin içine gel.
Ha. Buyur sultanım. Aha şöyle bir Coco Pops.
Mendili yaysana.
Şöyle sütlü kremalı. Rüzgar. Çay. Yer misin?
Bakacağız.
Çök karı yanıma çök. Hadi bakalım. Bismillah.
Dur dur dur.
Aşkım bir çekseydim. Koy lan yerine çayı. Allah Allah. O kadar papatyanın içinde bir tane bir tane gül.
Düğün de ben.
on bir ay gülüm.
Sen gül, ben de diken.
Ne aşkım?
Haydi bakalım.
Şimdi diken gidelim.
Şeker.
Şekeri koyduyduk, almadın mı? Kovanın içindeydi. Hadi bir de ikimiz çekelim.